Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine ikinci videomuzda fizik bilimine giriş konusu ile ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Evet, yaklaşık 12 tane sorumuz var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, soru 1'de ne demiş bakıyoruz. Fizik biliminin alanı çok geniş olduğu için alt dallara ayrılarak incelenmektedir. Bu alt dallar madde, uzay, zaman ve enerji arasındaki ilişkileri geniş bir alanda yorumlamaktadır. Buna göre evrenin oluşumunu açıklamaya çalışan temel parçacıkların özellikleri ve birbirleriyle etkileşimlerini inceleyen fiziğin alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, temel parçacıklar dendiğinde madde, uzay, zaman, evrenin oluşumu dendiğinde arkadaşlar, özellikle evrenin oluşumunda, özellikle temel parçacıklar dendiğinde bu alanla ilgilenen fiziğin alt alanı yüksek enerji ve plazma fiziğidir. Sorunun cevabını C şıkkı dedik ve geldik diğer ikinci soruya. İkinci soruya baktığımızda fizik biliminde bazı ölçüm aletleri aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangisi hem skaler hem de temel bir büyüklüğü ölçmekte kullanılmaz demiş. Arkadaşlar, öncelikle temel büyüklükleri bir hatırlayalım. Temel büyüklükler nelerdi? Kısa muz diye şifrelemiştik biz bunları. Kısa muzun K'sı kütle, I'sı ışık şiddeti, yine aynı şekilde S sıcaklık, akım A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk ve Z de zaman idi. Kütleyi eşit kollu teraziyle, ışık şiddetini fotometre ile, sıcaklığı termometre ile, akım şiddetini ampermetre ile, madde miktarını ölçen herhangi bir cihaz yok demiştik. Hesaplama yöntemleriyle bulunuyor. Uzunluk arkadaşlar şerit metre ile, zaman da kronometre ile ölçülüyordu. Ve temel büyüklüklerin tamamı skaler büyüklük idi. Skaler ne demekti? Yönsüz, yönü olmayan büyüklüklerdi. Buradan yola çıkarak bakıyoruz, ampermetre skaler büyüklük, temel büyüklük arkadaşlar. Çünkü ampermetre akım ölçer. Termometre sıcaklık ölçer. Yine skaler bir büyüklüğü ölçüyor, temel bir büyüklüğü ölçüyor. Arkadaşlar dinamometreye baktığımızda dinamometre burada ne ölçüyor? Kuvvet ölçüyor. Kuvvet hem türetilmiş bir büyüklüktür hem de vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla arkadaşlar dinamometre bize uymaz. Ve sorunun cevabı C şıkkı oldu. Bir diğerine baktığımızda eşit kollu terazi ve fotometreyi de zaten temel büyüklüklerin içerisinde söyledik. Eşit kollu terazi kütle ölçüyor. Fotometrede ışık şiddeti ölçüyor dedik. Evet, geldik üçüncü soruya.
Üçüncü soruda yukarıda bir otomobil galerisindeki otomobilin özellikleri yazmaktadır. Buna göre altı çizili fiziksel büyüklüklerden kaç tanesi temel büyüklüktür demiş arkadaşlar. Temel büyüklükleri tekrarlıyorum. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Şimdi otomobilin özelliklerine bakalım. Kütlesi 1200 kilogram demiş. Kütlenin altını çizmiş. Gördüğünüz gibi kütle arkadaşlar temel bir büyüklük. Ve 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi bu arabanın, bu otomobilin 5.4 litreymiş. Arkadaşlar litre hacim birimi. Hacim zaten temel büyüklüklerin içerisinde yok. O zaman arkadaşlar hacim zaten türetilmiş büyüklük. Devam ediyoruz. Sıfırdan 100 kilometre bölü saat hıza. Arkadaşlar hız temel büyüklük değildir. Türetilmiş bir büyüklüktür. Hatta arkadaşlar hız vektörel bir büyüklüktür. Sürat hızla aşağı yukarı aynı formda ama sürat arkadaşlar türetilmiş ve skaler büyüklüktür. Sürate bakılırken yöne bakılmaz ama hıza bakılırken yöne bakılır diyoruz. Ve 8 saniyede ulaşmaktadır diyor. Zamandan bahsetmiş. Zaman zaten neydi arkadaşlar? Temel bir büyüklüktü. Evet. Devam ediyoruz. Çekiş gücü 110 beygir demiş. Arkadaşlar güçten bahsediyor. Güç de yine türetilmiş bir büyüklük. Dolayısıyla benden temel büyüklükleri istediği için kütle 1, zaman 2, yani 2 tane temel büyüklük var bu otomobilin özelliklerinde. Devam ediyorum. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda fiziksel nicelikleri türetilmiş ve skaler olarak gruplandırırsak aşağıdakilerden hangisi bu grubun dışında kalır? Ne diyor? Türetilmiş olacak diyor, skaler olacak diyor. Isıya baktım arkadaşlar, ısı hem türetilmiştir hem de skalerdir. O zaman bu grubun içerisinde yer alır. İşe baktığımız zaman yine iş, enerji, güç arkadaşlar çoğaltılabilir. Bunlar skaler büyüklüklerdir ve türetilmiş büyüklüklerdir. Dolayısıyla işi bu gruba dahil ettik. Basınç arkadaşlar yine türetilmiş bir büyüklüktür ve basıncı çok karıştıran arkadaşlarımız var. Basınç arkadaşlar çok önemli. Skalerdir. Çok dikkatli olalım. Basıncın vektörel olduğunu düşünenler var. Hayır arkadaşlar, yanılmayalım. Dikkatli olalım. Basınç skaler büyüklüktür.
Evet, öz kütleye baktığımızda yine hem türetilmiş hem de skaler bir büyüklük. Burada arkadaşlar ağırlık bir kuvvettir. Çünkü ağırlık yerçekim kuvveti diye tanımlanır. Arkadaşlar kuvvetin bir yönü var. Yerçekim kuvvetinde yine aynı şekilde yönü var. Yerçekim kuvveti biliyorsunuz yerin merkezine doğru yönü. Dolayısıyla ağırlık bu grubun içerisinde değildir. Evet, dördüncü soruyu da E şık olarak işaretledim. Geldim beşinci soruya. Beşinci soruda yukarıda fiziksel nicelikler ve SI birim sistemindeki birimleri verilmiş. Buna göre kaç tanesinin birimi yanlış verilmiş? SI birim sistemini çok sorarlar. Özellikle ÖSYM dikkat ediyor arkadaşlar buna. Bakıyoruz, bakın burada kuvvet Newton demiş. Evet, kuvvetin SI birim sistemindeki birimi Newton'dur. Doğru. Sıcaklık santigrat demiş. Evet, sıcaklıkla ilgili bizi yanıltmak istiyorlar burada. Hayır arkadaşlar, sıcaklığın SI birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. ÖSYM'nin özellikle dikkat ettiği birimlerden bir tanesidir arkadaşlar. Geçmiş yıllarda üniversite sınavında sordu. Ağırlık arkadaşlar kilogram demiş. Ağırlık arkadaşlar kuvvettir. Ağırlık bir kuvvet olduğu için birimi yine Newton'dur. Dolayısıyla burada da yanlışlık yapılmış. Akım şiddetinin birimi amper. Doğru. Işık şiddetinin birimi kandela. Doğru. Öz kütlenin birimi gram bölü santimetre küp. Evet, biz gram bölü santimetre küp çok kullanıyoruz ama arkadaşlar öz kütlenin birimi SI'da kilogram bölü metreküptür. Yine dikkatli olacağız. İşe baktığımız zaman iş kuvvetle yer değiştirmenin çarpımı Newton çarpı metre burada doğru verilmiş. Dolayısıyla yanlış verilen 3 tane birim var arkadaşlar. Ve geldik soru 6'ya. Soru 6'da yine ne diyor bakalım? Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması konusuyla ilgili fiziksel büyüklükler ve SI birim sistemindeki birimlerle ilgili afiş hazırlayan bir öğrenci hangi birimlerde hata yapmıştır diyor. Arkadaşlar ağırlık demiş, Newton demiş, bu arkadaşımız ağırlığın birimini doğru yazmış. Uzunluk kilometre demiş. Hayır, uzunluğun SI birim sistemindeki birimi metredir. Arkadaşımıza düzeltelim bunu. Enerjinin birimi yine watt demiş arkadaşımız. Arkadaşlar enerjinin birimi joule'dür, unutmuyoruz. Kütlenin birimini SI birimde gram değil kilogram olarak alıyoruz. Ve akım şiddetinin biriminin amper olduğunu doğru yazmış bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız tabloyu hazırlarken bayağı bir hata yapmış. Evet, 3 tanesinde hata yapmış. Evet, geldik arkadaşlar Soru 7'ye. Soru 7'de fiziksel niceliklerin ölçülmesiyle için kullanılan bazı ölçme araçları aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi ölçme aracı türetilmiş bir büyüklüğü ölçmektedir? Evet, birincisi kronometre, zaman ölçüyor arkadaşlar. Zaman da temel bir büyüklüktü. İkincisi termometre, sıcaklık ölçer arkadaşlar. Sıcaklık yine temel bir büyüklüktü. Unutmayalım. Dinamometre arkadaşlar kuvvet ölçer. Kuvvet de neydi? Türetilmiş bir büyüklüktü. Zaten benden türetilmiş büyüklüğü ölçen nedir diye sormuş. Dolayısıyla cevap dinamometre olacak. Ampermetre yine burada bakın akım ölçüyor. Eşit kollu terazide kütle ölçüyor. Ve sorunun cevabını dinamometre olarak işaretledik. Ve 8. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerin hangisinde vektörel bir nicelikten bahsedilmiştir? Vektörel yani yönü olan bir nicelikten bahsediyor. Evet, bugün yurt genelinde kuzeye doğru 20 km bölü saat hızla esen rüzgar beklenmektedir diyor. Arkadaşlar bize zaten yönü de vermiş A şıkkında ve burada hızdan bahsetmiş. Hızın da vektörel büyüklük olduğunu biliyoruz. O yüzden sorunun cevabını A şıkkı olarak bulduk. Ama biz yine de diğer şıkları bir inceleyelim. Elektrik akımı üreticinin artı kutbundan eksi kutbuna doğru 1 amper. Amper akım birimi temel büyüklüktür. C şıkkında öğrencinin spor salonuna gidip gelme süresi 60 saniye. Zaman temel bir büyüklük. Manav içinde 5 kilogram elma bulunan alışveriş sepetini 2 metre yüksekteki tezgaha koydu. 5 kilogram kütle temel büyüklük, 2 metre uzunluk temel büyüklük. Bugün hava sıcaklığı 25 derece ile 27 santigrat derece arasında değişmesi bekleniliyor. Yine sıcaklıktan bahsetmiş. Temel bir büyüklük. Sorunun cevabını A şıkkı dedik ve geçtik. 9. soruya baktığımızda işin birimi kilogram metrekare bölü saniye kare. Buna göre iş hangi temel büyüklüklerden türetilmiştir demiş arkadaşlar. Kilogram kütle, metrekare uzunluk ve saniye zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kütle, uzunluk ve saniye yani zaman temel büyüklüklerinden üretilmiş, türetilmiş. Dolayısıyla cevap E şıkkı oldu. 10. soruya bakıyoruz. 10. soruda yukarıda verilen niceliklerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kütle, enerji, güç, akım şiddeti, öz kütle. Arkadaşlar kütle temel, enerji türetilmiş, güç türetilmiş, akım şiddeti temel, öz kütle türetilmiş. Dolayısıyla temel ya da türetilmiş olmaları ortak özellik değil.
Kütleye baktım, skaler. Enerjiye baktım, skaler. Güce baktım, o da skaler. Akım şiddetine baktım, o da skaler. Öz kütleye baktım, o da skaler. Dolayısıyla arkadaşlar skaler olmaları ortak özellik oldu. Geldim 11. soruya. 11. soruda evet, NASA evreni araştırıp dünya dışı yaşam olasılığını keşfetmek, uzay araştırmaları yapmak. Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni modern ve teknolojik araçlarla donatmak. CERN yani CERN diye okunuyor, CERN diye okunuyor. Yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgili çalışmalar yapmak. Yukarıda verilen bilimsel araştırma merkezleri ve çalışmalarla yaptığı ilgili verilen bilgiler hangisine doğru verilmiştir? Evet arkadaşlar, NASA evreni araştırıyor, uzay araştırmaları yapıyor. Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne modern ve teknolojik araçlar geliştiriyor. Elektronik sanayisinde, elektronik teknolojisinde Aselsan yine çok katkı sağlıyor. CERN'e baktığımız zaman yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgili çalışmalar yapıp atom altı parçacıkları çarpıştırıp evrenin oluşumu ile ilgili arkadaşlar deneyler yapıyor. Dolayısıyla sorunun cevabı 1, 2 ve 3 oldu. Geldim 12. ve son soruya. Yukarıda verilen konularla ilgili çalışma yapan bilim araştırma merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, atom altı parçacıkları keşfetmek, maddenin oluşumunu araştırmak, evrenin oluşumunu araştırmak, parçacık ve antiparçacıkların özelliklerini araştırmak. Arkadaşlar bu çalışmaların tamamını CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi yapmaktadır. Ve sorunun cevabı, evet, sorunun cevabını D şıkkı olarak işaretledik. Ve son sorumuzu da bu şekilde çözdük arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.